Yapılan zulümlere sessiz kalan hocalar dinden soğutuyorlar. Bir insan zulme uğradıysa, bir hoca onu savunmuyorsa o adam o hocayı neden dinlesin ki? Hocanın vazifesi namaz, abdest anlatmak mıdır? Onu bilmeyen mi var zaten? Bu adam aç. Hocalar, cemaatler, tarikatlar o adamın derdine derman olmalı ve kapitalist sistemi eleştirmeli. Kapitalist sistem olmasaydı o adam böyle aç olmayacaktı. Zulme uğrayan mazlumların yanında yer almalı. O zaman ancak hocaları, cemaatleri, İslam'ı, dini, imanı sevecekler. Hocalar bütün zulümlere sessiz. Cemaatler, tarikatlar, gençler neden sevsin? Böyle bir dini neden sevsin? Zaten İslam'ı bilmiyor çocuk. Bakıyor hocalar mıymıntı. Hocalar, cemaatler hep güçlüden taraf. Her zaman güçlüden taraf oluyorlar. Hiçbir zaman zulme zulüm, zalime zalim demiyorlar. Hiçbir zaman mazlumların hakkını savunmuyorlar. Bu dinin neyini sevsinler? O yüzden eğer dinden soğuyorsa gençlik, bundan evvela cemaatler, hocalar sorumludur.